Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz bugün? Tırcı olduk. 4, 3, kaçıncı bölüm lan? Evet kardeşim, hemen bakıyoruz kaçıncı bölüm olduğuna. Buradan Instagram'dan konuşuyoruz. Instagram. En son 6 gün önce.
Yanında da yine Eymen var.
En son 6 gün önce video çekmişiz.
Gördüğünüz gibi kendisi de burada. Üzerinde geldi başka arabası var.
Ve bugün Ömer'le birlikte bu sefer çok uzun bir süre şeye geçmeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada neden 6 gün video gelmediğini söyleyeyim. Biliyorsunuz ki sınavlar başladı ve biz de yorulduk sınavlarda. Kısa bir ara verdik. Ama sınavlar bittikten sonra her gün video gelmeye başlayacak. Değil mi Ömer?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada hadi bakalım başlıyoruz.
Şöyle arkadaşlar.
Gece gece gidiyoruz.
Ulan gecenin köründe yine yola gidiyoruz ya.
Bu arada videolar niye 5'te geliyor falan diye bir Ömer Özcan bir alıyor ama hafta sonu güzel bir hafta sonundan sonra bayağı hızlı gelmeye başlayacak videolar. Yani Ömer'le otobüs simülatör oynadığımız video bile gelebilir.
Senin sesini biraz.
Onun detaylarını yakında.
Evet arkadaşlar.
Çünkü otobüs simülatör 1100 izlendi ve devamını istiyorlar.
Evet.
Tabii ki de bize çekeceğiz.
Allah abi yanlış yere geldik. Dur. Gel gel.
Dönüyoruz o zaman. Ha şu kumlu yoldan gideceğiz.
Dur.
Buradan buradan. Orası kumlu yol değilmiş.
Oradan yavaş gidelim.
Orası nehir. Buradan.
Oranın nehir amını. Nehirden nasıl gideceksin?
Evet çok küfür etmiyor. Öyle. Kızıyor mu?
Bot musun sen?
Ya. Bak evet yani Ömer'le birlikte otobüs videosu gelebilir. Ne zaman?
Yani arkadaşlar.
Ya bakarız ona. Bu arada otobüs videosu kanal dur.
Yani ben en dandik otobüs olur.
Otobüs videosu kanalda en çok izlenen video oldu. 1100 izlenme. Yani cidden bu kadar sevdiniz mi ya?
Ağır buldum.
Ama arkadaşlar kötü bir haberim oldu.
Ben çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Hesabım bir daha gitti. Ben merak etmiyorum. Sen kaydetmiştim. O hesap gitseydi var ya ben oyunu bırakırdım. O kadar uğraştım ki. Değil mi Ömer? Yani o hesap...
Resmen yolları yara yara gidiyorum be.
Değil mi Ömer? O hesap gitseydi çok kötü olurdu ya.
Harbi.
Bu arada biz Ömer'le araştırdık. Bu arada kamyon simülatörü de varmış, otobüs simülatör. Ona da bir bakarız. Bu arada çekmek istediğimiz oyunlar var mı diyebilirsiniz.
Bu oyun komik.
Doors çekeriz ama Toilet Tower Defense ve şey çekmeyiz. Slap Battles çekmeyiz.
Yani arkadaşlar ben dost çekmem belki.
Ömer Doors o kadar kötü değil ya.
Ama çekmem ben belki.
Ben bakarız ona ya. Yani istediğimiz oyunu çekebiliriz. Bu arada Roblox'un dışında da oyun olabilir ama bilgisayar oyunu demeyin. Bilgisayar oyunu olmaz.
Bize bilgisayardan oynuyoruz ama Ömer'in bilgisayarı çok iyi değil.
Bilgisayar oyunu çekebilirim.
Benimki oyuncu bilgisayarı.
Evet
Benimki her şeyi kaldırır. GTA 6 hariç.
Ama benimki ofis olduğu için sadece Roblox. Arkadaşlar bir saniye.
Ve orada gorile benzeyen stickerlar var.
Evet cidden ya. Valla.
Neyse.
Ablam koymuş.
Neyse sen konuş.
Göte benziyor.
Tövbe tövbe. Neyse.
Ama öyle.
Evet birazcık kakaya benziyor.
Bok dışkısına benziyor.
Tövbe tövbe. Neyse. Arkadaşlar bu arada Farming oyunu çeker miyiz?
He.
İnan bilmiyorum. Yani çok para istiyorlar. 25 çekemem. Yani 25'i çekebilmek...
25 lira. Nasıl? Bu.
Oğlum çekerim ki Haziran ayına kadar para biriktiririm. Ama oğlum oynamayacağım için almayacağım ya. Değil mi?
Yani oğlum 22 yetmiyor mu?
22 de güzel. Arkadaşlar bu arada sevdiğiniz oyunuyla bu arada Roblox açacak ama Roblox'u bir oyun yasaklandı. Ve o da bizim Ömer'le sevdiğimiz.
Oğlum benim 2 saniye yavaş gitsene ya. Beni biraz bekle.
Hocam biz 190'la gidiyoruz.
190 nasıl gidiyorsun?
Gidiyor vallahi, videodan izlersin. 4. dakika. Anadolu abi çiftliği. Anadolu kaka çiftliği. Ne kaka çiftliği yok. Arkadaşlar böyle benzin oyunu da bugün gelecek, merak etmeyin.
Anadolu dışkı.
Benzin oyuna bayağı ara verdik değil mi? 6 gün.
Harbi oğlum.
Ha, döneceğiz döneceğiz, haberin olsun. Allah Allah. Bırr. Ağzıma ses yaptım. Şimdi dönüyoruz buradan kardeşlerim.
Bas abi 150. Hadi aslanım biraz daha gazla.
Lan. Ben de şey gitti, ekran gitti. Hız göstergesi falan vardı ya.
Ne? Ne?
Hız göstergesi falan gitti. Onu nasıl geri atacağım? Tüh tuşuna basıyorum.
Allah. Oğlum sen şey yapıyorum diye. Ha V'ye mi bastın sen?
Ha oldu oldu. Ha. Sen yap. Ufak ışıkları açalım da. Ben nasıl çift yoktan kurtarıyorum? Park. Ya benim niye selektörler yanıyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Lan benim bursam nerede? Ha burada.
Neredesin sen? Döndün mü?
Ha döndüm. Bekliyorum seni. Bursamı bırakmışım. Değil mi Ömer? Ağır videosu da gelecek. O da mobil oyunlarda da bir şeyler gelecek. Ne biliyor musun?
Ana oğlum bugün 3 tane video gelecek lan.
Niye?
Ben dün akşam bir tane goril videosu çekmiş. Aa gördüm seni.
Oyun adı neydi?
Ya ne bileyim karışık oyunlar.
Ha, bu benim. He, sana 3 tane hemen 2 tane.
Dünyanın en iyi serisini çektim.
Kurbağa. Bu da kurbağanın gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz.
Kurbağa.
İsmi kurbağa.
Arkadaşlar kurbağa oyunu 10 like.
Ha, kurbağa ne olmayın. Kurbağa yazıyorsunuz Google Play çıkıyor.
Kurbağa
Arkadaşlar bu arada Google Play yasaklanabilir.
o videonun aynısını istiyorsanız.
Sebebi ise hiç iyi fotoğraflar diyor demedik. Ama oğlum o zor yasaklanır ya. Çünkü Türkiye'de işletmesi var. Değil mi?
Ne zor yasaklanır.
Google Play.
O yasaklanmaz oğlum herhalde.
Ama o reklamlar kaldırırsa iyi olacak. Koydum.
Herhalde.
Neyse biz söylemeyelim. Ayıp ya. Ayıp ayıp. Ya ben nasıl buraya girdim ya? Ya dayı oğlu nasıl girdim ben buraya ya?
Aa, tren gitmiyor.
Ne yapıyorsun dayı oğlu?
Ay oğlum dur.
Dur dayı oğlu. Sen devam et, ben sana yetişirim.
Ben.
Bana bu sefer biraz kısa olacak. Değil mi Ömer? Oğlum ben bunu nasıl çekeceğim?
Aa,
Ha tamam çektim.
beklesene beni.
Çektim çektim. Evet bu arada bu sefer biraz kısa sürecek değil mi?
Offroad. Aynen.
Çok yani.
Offroad turu çıkarttım.
Aynen. Bu sefer dağlık yolları ya. Biz gene dağlık yollara gidiyoruz ya.
Ama yine de o yani otobana geçtik. Otobandan geçtik bir kere.
Ama dağlık olmayan yolları mesela ezberleyebilsek var ya çok iyi olur.
Lan olmayan yol yok ki oğlum.
Bilmiyorum ben.
Anadolu yok. <laughs>
Anadolu'da çiftliği. Anadolu elemanı ne yapıyor? Allah. Eyvah.
Ne oldu?
Şu anda senin yanındayım.
Eyvah eyvah. Eyvah Tufan.
Oğlum ben <laughs>
Lan Tufan ne yapıyorsun eyvah. Ya Raiden Tufan.
tövbe tövbe.
Benim dorsenin içi niye boş?
Çünkü orada Anadolu Arı çiftliğinin danslarını satıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ya ne oluyor oğlum? Ya sen beni götürüyorsun. <laughs> Ya sen beni götürüyorsun.
Ne yapıyorum? <laughs>
Allah'ım yarabbim. Adam beni buraya kadar getirdi ya.
Lan ne yapıyorum? Neyse sen gel ya. Ben gide koyayım vallahi yoksa.
Ya. Ömer bence önden ben geç.
Lan benim tır kaldı burada.
Ha?
Dayıoğlu. Tır kaldı, bir itekleyiver şu tırı.
He vuruyor bir tane.
Vurma az, itekle itekle.
He çekledim.
Dur. Hadi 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 aslanım. Oğlum.
Bir daha çıkart oğlum, bir daha çıkart.
Oğlum sen boşuna mı offroad çektin ya?
Bir daha çıkart lan, bir şey olmaz.
Aha. Hadi aslanım man. Hadi aslanım man.
Ne oluyor sana?
Aslanım benim.
Anadolu taş çiftliği. Anadolu burada.
Anadolu taş çiftliği ne amına?
Anadolu burada teslimat yap çiftliği. Çiftliğe gidiyoruz ya. Ama oğlum Anadolu ay çiftliği ne ya?
Yok anasını satayım.
Bir de goriller dans etti.
<laughs> Oğlum mutanta benziyor aramını.
<laughs>
O ne biçim aramını mutasyon geçirmiş.
Harbi ya.
Arı değil vız vız der, bunlar Anadolu arı çiftliği diyorlar.
Harbi. Amerika. Vız vız. Türkiye. O sırada Türkiye. Anadolu arı çiftliği. Arı çiftliği geçiyorum, arı çiftliği.
Geç dayıoğlu geç, yol verdim.
Dayıoğlu önüme kırma dayıoğlu.
Ya daha nereden gideyim dayıoğlu? Ya dayıoğlu sen nereden geçiyorsun? Önüme geçiyorsun.
Dayıoğlu sen şu anda beni götürüyorsun. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya sen gene beni götürüyorsun.
He dayıoğlu dur ben basıyorum dayıoğlu.
Heh onda ya. Oğlum bu arada şimdi ben okuldaydım tamam mı?
Dayıoğlu ne yapıyorsun dayıoğlu? Götünü sikeyim dayıoğlu.
Ömer ben şimdi okuldaydım tamam mı bugün? Ya oğlum bir tane çocuğun fotoğrafını gördüm. <laughs> O kadar komik.
Ya dayıoğlu ne yaptın dorsana dayıoğlu?
Oğlum evet. Oğlum bir dur. Oğlum o kadar komikti fotoğrafı. Abi. <laughs> Oğlum keşke tabletim.
Bekle lan beni dayıoğlu.
Oğlum keşke tabletim orada olsaydı. Sen fotoğrafını atardım ya. <laughs> O kadar komik.
Lan dayıoğlu beni bekle. Tırımın anasını siktin.
Ömer o kadar komik ki yani. Hani o çerezli olan adam var ya, ondan bile komik.
Ya oğlum beni bir bekle diyorum.
Ne oldu?
Tırımın anasını siktin.
Tövbe tövbe.
E siktin ama.
Oğlum ayıp lan. Ya ben geldim ki.
Ya tırım yamuldu tırım.
He tırı bir daha oluştur.
Tırım değil dorsenin tekerleri gitti, gitmiyor tır.
He dün bana oldu, şimdi sana oldu. Güzel sen bitir videoyu.
Bitirmiyorum lan.
Evet teslimatı getirene kadar bitirmiyor mu?
Evet bitirmiyorum. Bu tır oraya gidecek.
Anladım. Arkadaşlar bu arada Instagram'dan bize konuşamazsınız. Çünkü bilmiyorum. Size 165 tane efsane var. Bu arada biz bu son hafta çok iyi yükseldik ha.
Harbiden ama ya.
Aa ben bitirdim Anadolu çiftliği.
Geliyorum oraya Anadolu çiftliği. Götünü sikmeye geliyorum.
Tövbe tövbe. Oğlum küfür etme lan.
Vallahi bak tırın logosunda aslan var.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi Anadolu Arı Çiftliği.